Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gizem videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. İlk gizemden ayrıca videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursunuz, beni çok sevindirmiş olursunuz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi burada bir Spike var. Daryl'ın yeni şey geldi, görünümü. Tıknaz Daryl'ın yeni görünümü geldi. Şurada Spike ve başında da Spike var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama Spike'a bir şey olmuş olabilir. Bunun için şaşırtıcı bir şey diyebilirim. Yeni görünüm geldi. Hatta şimdi videoyu durdurup göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni karakter, yeni görünüm geldi. Yeni görünüm bir şey yazmışlar. Anlamıyorum ben ne yazdıklarını. Ama gördüğünüz burada da başında şöyle şuradan başında şey var. Spike var. İkinci gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci gizem değil de bir şey yaptılar. Artık Sprout'un kolu içinde arkadaşlar. Eskiden buradan çıkmıştı. Üçüncü gizemimize geçiyorum. Galle savaş kutularından bulabilirsiniz diyor ama Galle savaş kutularından çıkmıyor. Kromatik şey var. Kromatik savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonuyla birlikte daha da artıyor. Kromatik savaşçı ender seviyesindeki önce efsanevi, sonra gizemli, en sonunda destansı alıyor. Bu sezon Galle efsanevi enderlik seviyesinden açılabiliyor. Yani kutulardan pek çıkmıyor. Çıkıyor mu ya? Galiba çıkmıyor. Galiba, emin değilim arkadaşlar. İkinci gizemimizdi. Üçüncü gizemimiz, abi dördüncü gizeme geçtim. Çok hızlı geçiyorum. Şurada Dynamike'ın civciv var. Herkesin bildiği. Ama Dynamike'ın her kıyafetinde sakalı değişiyor. Şurada sakalı gördüğünüz gibi. Markete gelelim. Şey kostümü var mı diye. Maalesef kostümü yok ama arkadaşlar her kıyafetinde değişiyor. Sonra arkadaşlar Gece Dadısı Mortis ile bu 5. gizemimiz. 10 tane gizem göstereceğim. Galiba 5. Gördüğünüz gibi Mortis'in yürüyüşü değişti. Şöyle hepiniz biliyorsunuz artık bunu. Galiba. Yürüyüşü değişti arkadaşlar. Böyle bakın. Eskiden yürüyüş böyle değildi. Hatırlayanlar bilir. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ulti kullandığımda Mortis'in altına iyi bakın. Gördünüz mü? Mor bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle hemen. Eskiden yapabiliyordum da nasıl yapılıyordu ya? Unuttum. Dur, Türk bayrağı yapalım. Heh, dur. Şu. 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 Ay, kusura bakma sana vurdum. Hop. Nasıl yapılıyordu ya? Unuttum arkadaşlar. Ha. Ya abi gelmeyin bir. Allah Allah, gelmek zorunda mısınız? Gelmeyin ya. Elimizi hızlı tutman gerekiyor. Aa, tamam. Tek bu kaldı, lütfen lütfen. Bak şu ikisi kaldı. Tamam.
Değmesin. Yeah, yaptık işte. Şöyle biz de duralım. Ya abi bir gelmeyin ya. Neyse arkadaşlar zaten Mortis'in altına iyi bakınca görüyorsunuz. Şöyle tekrar gördüğünüz altına iyi bakın Mortis'in. Mor şeyler çıkıyor arkadaşlar. Sonraki gizemimize hemen geçelim. Şuradan çek. Şurada ay ben neden buraya girdim ya? Üçüncü gizemimize hemen geçelim. Arkadaşlar iki şeyle arası. İlk önce herkesin bildiği gibi Crow'un arkasında bir kedi var. Ama bir kedinin gözü kapalı. Ve Tick'in de arkası üstünde bir tane şey var. Adını tam şu anda bilmiyorum. Onun da gözü kapalı. Acaba bir şey çağrıştırıyor mu diye şey yapıyorum. Düşünüyorum ama bilmiyorum. Siz de aşağıda yazabilirsiniz. Arkadaşlar altıncısı ise Mr. P'nin çantasında bir tane resim var. Hemen yakalayabilemedim. Şöyle yakalayalım. Yakaladıktan sonra hemen eliyle kapatıyor görmemeniz için. Siz videoyu durdurabilirsiniz. Ben 4-5 kere yaptım. Resim var galiba ya da kimliği olabilir. Eliyle kapatıyor görmemiz için. Ve ayrıca şeyin içinde, Mr. P'nin içinde karakter olduğunu söylüyorlar. Ben pek inanmadım çünkü arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sadece bir eksi var ve fermuar var yani. 7. gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, gizemimiz ise Darwin'in arkasında bu şey olduğunu söylemiştik. Peki kulaklarında Sandy'nin şurada gördüğünüz gibi gözündeki şeyin aynısı var. Ve Sandy'nin önünde de yastık var arkadaşlar uyuması için. Gördüğünüz gibi Sandy'nin gözünün üstüne bakın yıldız. Ve şuradaki Darryl'a bakın. Darryl nerede? Şurada Darryl'ın kulaklarına bakın. Şu kulağı yok ama buna baktığımızda görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki gizemimize hemencik geçelim. Arkadaşlar bunun gizem olduğunu söylemek pek doğru olmaz ama gördüğünüz gibi burada Cin'in iki diş olduğunu söylüyor. İki diş olduğunu ve bastığımızda Cin'in hiçbir dişi olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Cin'in hiçbir dişi yok. Ve dişi olduğunu gözüküyor burada. Hemen bir sonraki gizeme geçelim arkadaşlar. Leon'un şeyinde çiklet var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkasında da yumurta var. Ve ayaklarında Sel Leon şeyi var. Bu bir gizem olmayabilir ama bunu da söylemek istedim. Ve geldik son gizemimize. Son dakikalar.
Dın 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 dın. Gördüğünüz gibi El Primo'nun şeyinde, göbeğinde haç işareti var. Konumuz bu mu? Değil. Ama şimdi bakın, iyi bakın. Şu göbek şeyine iyi bakın. Şimdi horoz. Ya yeni gelen bon kostümü, eskiden gelen bon kostümüne gidiyoruz. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bonun üzerinde haç işareti var. Bunlar birbiriyle anlamlı olabilir mi? Olmayabilir mi? Daha saf bir fotoğrafı yok. Olabilir mi birbirine anlamlı tam olarak bilmiyorum ama haç işareti olması bir değişik geldi bana. Şöyle gördüğünüz gibi haç işareti var. Çok şaşırdım ben de. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Beni çok çok sevindirmiş olursunuz like atıp abone olursanız. Hepinize iyi günler. Dıdıdırın.